Baktım gökte bir kırmızı bir uçak, bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Öyle açık öyle seçikti ki düştüğüm yer, başucumda bir sen vardın bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi, yalnızlığım benim, çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi.
Arkadaşlar, Güneydoğu bölgesiyle başladığımız bu yolculuğumuzda bugün Doğu Anadolu bölgesinin en güzel şehirlerinden birisi olan Tunceli'deyiz. Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Tam elime kamerayı aldım. Bu güzel Munzur Vadisi yolunu çekmek için kayda başlarken bir baktım önümüze dağ keçileri çıktı ve harika bir manzara oluştu bizim için de.
Dolu dolu. O yavrular nereye gitti? Yavrular kaçtı. Bak geldiler. Burada buradan gidiyorlar aşağı bak. Ha suya indiler. Onlar aşağıda derede suya indiler. Bak geliyor hemen geliyorlar bak. Arkada çok var. yirmi tane var mı? Bayağı var. Bak suya geldi. Hayvan su içmeye geldi. Bunlar saat üç ile üç buçuk arası aşağı iniyorlar. Çünkü yol boyu doludur. Hem de nasıl Hatta burada çok o yavrular kayboldu yavrular. Küçük yavrular var ya. Onlar öyle
Bu doğal yaban hayatını bu kadar yakından gözlemlemek de bizim için de ayrıca güzel bir sürpriz oldu. Şu anki rotamız Tunceli Örenönü Tabiat Parkı'na geçeceğiz. İlk, bu ilk gecemizi Örenönü Tabiat Parkı'nda kampımızı attıktan sonra ertesi gün e, Munzur Gözelerine doğru devam edeceğiz.
Şu an Tunceli e, Munzur Çayı kenarındayız. Şu an keşif yapıyoruz. Nereye kamp atsak diye. Bunlar da hep diken. Bence bu alandaki kurulabilecek en iyi yer burası. Çünkü hem önümüzde Munzur Irmağı akıyor hem de e, araçlarımız yanımızda olacak. Ama gene de bir arkadaşlara bir soralım bakalım. Onların da bir fikirlerini alalım. Evet, bizim ekip buradaymış.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapalım? Sen söyle, biz yapalım.
Burada mı kalıyoruz?
Yer baktık. Ha, en iyi yer gene kurulacak burası.
Aa, burası güzel. Şurada aslında güzel Ümit abi, biliyor musun?
Karavan.
Şöyle etrafa dur bakıp gelelim mi?
Burada çocuklar yüzüyor. Munzur Çayı'nın bir bölümünü kesmişler. İkinci bir kanal yapmışlar. Ee, insanlar içine masa atıp yemeklerini yiyebiliyorlar veyahut da işte gördüğünüz gibi çocuklar da burada güvenli bir şekilde eğleniyorlar.
Şöyle göstereyim. Şurası şöyle. Asıl e, su hemen şu ağaçların arka tarafından akıyor güçlü bir şekilde. Dediğim gibi ileriden e, kayalarla bölmüşler suyu. Buradan da ayrı bir kanal oluşmuş.
Decathlon'u kuracağız mı Ümit abi ya? Kurmaya gerek var mı Decathlon'u?
Bence yok.
Bence de gerek yok. Masa var ama.
Neyse orayı bipleriz ya. Sıkıntı yapma.
Alıştık saat dokuzda yatmaya.
Şu an kazları besliyoruz. Ve bizim bunlar bizim Oktay'dan korkuyor bu kazlar.
Vallahi bile bizi...
Kasap olduğunu anladılar bence. Vallahi Oktay bak bu kazlar sisliyor ha.
Ha, ha, harekete bak, harekete bak. Ama Oktay hareket yapıyor, Oktay hareket yapıyor. Al. Al, al.
Evet, geceyi bu akşam burada geçirip yarın sabah da Tunceli, Pülümür, Ovacık ilçesine geçip oradan Munzur Gözelerini ziyaret edeceğiz. Herkese günaydın. Şöyle sizlere çadırımın manzarasını göstereyim. Şimdi birazdan toparlanıp yolumuza devam edeceğiz. Günaydın millet. Nasıl, herkes rahat uyudu mu? Tunceli'de e, meşhur bir tostçu varmış. Kahvaltımızı yapıp yola devam edeceğiz. Burası mı?
Burası.
Arkadaşlar üfleyerek yiyin de mideniz oturmasın. Yolumuz uzun.
Baktım gökte bir kırmızı bir uçak, bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Öyle açık öyle seçikti ki düştüğüm yer, başucumda bir sen vardın bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi, yalnızlığım benim, çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi.
Ovacık merkeze geldik. Ee, buradan da ufak bir alışverişimizi yapıp Munzur gözelerine doğru yolumuza devam edeceğiz. Selamünaleyküm. Evet, şu an Munzur gözelerindeyiz. Ee, yani Munzur çayının, ırmağının oluştuğu yerdeyiz. Fakat e, mevsim itibariyle su seviyesi bayağı az. Normalde şu an yürüdüğüm bölüm buradan burası dolup buradan aşağı doğru kat ve kat fazla olarak akan akması gerekirken şu an tabii mevsim itibariyle daha yağışlar başlamadı, kar başlamadı. Zaten e, turumuzda da daha önceki videolarda da izlediğiniz üzere genel olarak bir kuraklık var.
Şimdi geceyi geçirmek için kendimize uygun bir kamp alanı bulmamız lazım. Bu Tunceli'de ikinci kamp gecemiz olacak. Evet Celal'cim, hiç su kalmamış.
Kalmamış mı su?
Az gördün.
Demek ki sadece buradan gelmiyor. Başka yerlerde de gelip takviye geliyor.
Tabi diğer dağlardan da birleşme olur. Şu an havanın kararmasına yarım saat var. Yarım saatte kendimize bir yer bulup kampımızı kurmamız lazım. Ovacık'a gelirken e, bayağı bir vadiden geçtik. Virajlı, dar, zorlu yollardı. İki araba yan yana e, bayağı zor geçiyordu. yetmiş kilometre yolu aşağı yukarı vadiden iki saat yakında gelebildik. Tunceli'nin Ovacık ilçesine. Ama Munzur Vadisi de böyle. Munzur Gözelleri yolu da bu şekilde açık bir vadi, temiz bir yolu var. Hemen kendimize bir kamp yeri bulduk. Biz bu işte bayağı hızlıyız. Beyler güzel mi yer? Tamam. Bu akşam buradayız. Hemen kurulalım.
Tunceli'de harika iki gün geçirdikten sonra şimdi Tunceli'nin Horasan ilçesine gidiyoruz. Orada Keban Barajı'nı arabalı feribotla geçip Elazığ'a gideceğiz. Elazığ üzerinden de Doğu Anadolu bölgesinin ikinci şehri Malatya'ya ziyaret edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Tunceli'nin Horasan ilçesinden e, feribota bindik. Buradan Keban Barajı'nı aşarak Elazığ'a, Elazığ'dan da Malatya istikametine yolumuza devam edeceğiz. Bir sonraki videomuz Malatya'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Saygılar, sevgiler.